Sen derde mecalim, aşka hürmetim. Bal diye tattığım zehir gibisin. Gözlerin sılamdır, gönlün gurbetim. Sen sanki doğduğum şehir gibisin. Müşkülüm aşkına meyledeli. Kıblemi şaşırdım gittin gideli. Uğrunda ölmekse bunun bedeli. Sen benim ömrüme mehir gibisin. Kimse anlamadı, tek sen anladın. Bu büyük vuslatı sen zamanladın. Ne kadar eksilsem sen tamamladın. Kalbime dökülen nehir gibisin. Mehtabı görmeden salınmayanım. Ne desem üstüne alınmayanım. Besmele çekmeden bulunmayanım. Gördüğüm en büyük sihir gibisin. Sensiz bir çareyim, beterim inan. Ne sana ne bana yeterim inan. Sözlerim şaşırır biterim inan. Beni şair yapan şiir gibisin. Yağmurun deryaya akışı gibi, martının denize bakışı gibi, imkansız aşkımın nakışı gibi, kalbime vurulmuş mühür gibisin. Kalbime vurulmuş mühür gibisin. Mühür gibisin.